Metinlerden hangisi bir hikayeden alınmıştır? Nedir hikaye? Yaşanmış veya yaşanması mümkün olan olayların bir belli çerçevede okuyucuya aktarılması. Oğuz Kağan çok güzel bir çocuk olarak doğar. Bu güzel çocuğun dudakları ateş kırmızısı, kaşları ve gözleri kapkaradır. Annesi onu bir kere emzirir, bir daha emmek istemez. Bundan sonra da yürümeye ve konuşmaya başlar. Oğuz Kağan 40 günlükken yürümeye başlar. Cesur, genç, güzel, aslan gibi bir delikanlı olur. Bu bir insan dışı özelliklerin barınması açısından ve milli benlik, kahramanlık konularını barındırdığından destan türünde eserdir. Son zamanlarda adını köyde çekilen dizileriyle daha çok duymaya başladığımız aslında 700 yıllık bir Osmanlı köyü Cumalı Kızık. Kızık köyleri içinde en çok tanınanı, yerli yabancı en çok turist çekeni. Bursa şehir merkezinden 90 dakikada bir kalkan 22A otobüsüyle ulaşılabiliyor. Cumalı Kızık'ta otobüsten inilen son durak köyün de başlangıcı. Köyün başında köy ürünlerinin satıldığı tezgahlar sıralanıyor. Bu da bir yeri okuyucuya tanıtmak maksadıyla yazılmış bir gezi yazısı. Okul gezisi düzenlemeye karar vermiştik. Neredeyse bütün okul ile ormana gezmeye gitmiştik. Çoktandır bu geziyi hayal ediyorduk. Herkes çok heyecanlıydı. Bazı arkadaşlarımız kek, bazıları ise pastalar, börekler getirmişti. Hep beraber güzelce bir piknik yapmıştık. Bu da kişinin başından geçen bir olayı birinci kişi ağzından anlatması, yani anıdır. B seçeneğine gelecek olursak, bir gün adam ormanda gezerken bir kelebeğin kozasından çıkmaya çalıştığını gördü. Kozasındaki küçük delikten çıkmaya çabalayan kelebeği saatlerce izledi. Sonra adam kelebeğin kozadan çıkmak için çabalamaktan vazgeçtiğini, gücünün kalmadığını düşündü. Kelebeğe yardım edeyim de kolayca çıksın diye düşündü ve kozadaki deliği daha rahat çıksın diye büyüttü. Bu bir olayı az önce söylediğimiz gibi kişinin dışarıdan izlediği bir olayı burada ve aynı zamanda yaşanabilir bir olayı bize anlattığı için hikaye türüne örnek verilebilir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.